4x4 otoekspertiz garantili arabam E5 Tuzla Bayi'nden herkese iyi günler arkadaşlar. Aracımız 2012 model Hyundai i20. Tavanı değişmiş bir araçla merkezimize bugün bir işbaşı yaptık. Şimdi Hasan ustamız bize tavanı değişmiş aracın kesim kaynak noktalarını gösterecek. Hasan ustam, nereden kesilmiş tam olarak?
Evet abi, aracımız i20.
Evet.
i20 <clears throat> şu bölgeden Şu bölgeden şöyle devam ediyor.
Odaklıyım. Evet.
Şuradan şöyle emniyet kemerinin alt kısmından Tavanımız değişmiş, ek yapılmış.
Evet. Kesim kaynak. Yani komple başka bir aracın tavanı bu araca monte edilmiş.
Kesim, evet. Orta direklerimizin de şu bölgeden üst kısımdan emniyet kemerinin oradan üst kısımdan şöyle yarım şekilde kesilmiş konulmuş.
Evet. Diğer taraflarda gösterelim Hasan Ustam.
Ön direk aynı şekilde şöyle gel Mehmet abi. Şuradan gel, arkamdan gel. Şuradan şöyle kaynak izleri karşıda.
Evet.
Şurada hemen şöyle şöyle şuradan değişim.
Evet. Arkadaşlar, aracımızın şoför tarafı sol tarafta da emniyet kemerinde evet böyle bantlı bir yer gördük.
Dirençlerde
İşlem var burada. Direnç konmuş. Artı torpido kısmına geçelim Hasan Ali Ustam. Torpidomuzda da işlem mevcut. Şu kısımlarda dalgalanmalar mevcut. Sağ taraf ustamın işaret ettiği yerde sert bir şekilde, sol taraf fabrikasyon orijinal kısmı. Yani burada bir işlem olmuş. Airbag'imizi de açmış. Airbag kapağını da açtık. Airbag'imizin de açık olduğunu tespit ettik arkadaşlar. İkinci el araç alırken ekspertiz yapmak masraf değil arkadaşlar. Mutlaka noterden önce aracımızın ekspertizini yetkili ekspertizlerde yapmanızı önemli tavsiye ediyoruz. Haftanın 7-24 günü hizmetinizdeyiz Tuzla Bayi olarak. Bugün pazar günü yine hizmet vermeye devam ediyoruz. Sizi de noterden önce merkezimize bekliyoruz. Hayırlı günler.